Merhaba arkadaşlar. Şimdi elektriksel kuvvetten elektrik, elektrik alandan bahsettik. Elektrik alan şiddetini hesapladık. Şimdi iki paralel iletken levha arasındaki oluşan elektrik alana bakacağız. Şimdi burada iki tane iletken levhamız var. Bu levhayı bir pile bağlıyoruz. Pilin burada artı kutbu olduğu için bu levha artı ile yükleniyor. Bu kutup eksi olduğu için bu levha da eksi yükle yükleniyor. Dikkat edin, yük miktarları eşit olduğu zaman buradaki her artıdan her eksiye doğru şöyle paralel halde bir elektrik alanı oluşuyor. Zaten biz bu elektrik alanı daha önce ne demiştik? Ne diyoruz? Düzgün elektrik alan. Çünkü çizgi sıklığı her yerde aynı. O halde bu iki levha arasında elektrik alan şiddeti her noktada birbirine eşittir. Ve elektrik alan şiddetinin büyüklüğünü burada nasıl hesaplıyorum? Pilin potansiyeli V ise levhalar arasındaki uzaklık D kadarsa buradaki elektrik alan şiddeti V bölü D kadar oluyor. Hemen bir örnek üzerinde görelim. Bakın örneğimiz şöyle. Yüklü X ve Y levhalar arasında elektrik alan çizgilerini vermiş. Elektrik alan çizgilerinin yönüne baktığımda hemen şunu anlıyorum. Bu çizgiler artıdan eksiye doğruydu. O halde burası artı ile yüklüymüş. Bu kısımsa eksiyle yüklüymüş arkadaşlar. X levhası pozitif yüklenmiştir. Doğru. Ve ikinci öncülde ne diyor? X ve Y levhaları eşit miktarda yüklenmiştir. Doğru. Bunu nasıl anladım? Bakın bu çizgilerin, elektrik alan çizgilerinin paralel olması için ne gerekiyor dedik? Buradaki yük miktarıyla buradaki yük miktarının eşit olması gerekir. Yoksa çizgiler dağınık olurdu. Bu da doğru olmuş oldu. K'daki elektrik alan şiddeti L'dekinden büyüktür. Hayır, çizgiler paralel olduğu için her yerdeki elektrik alan şiddeti birbirine eşittir arkadaşlar. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Peki başka bir soru. İki tane paralel levha vermiş. K noktasındaki ve L noktasındaki elektrik alanlarının oranını istiyor. Şimdi bu içeride K noktasının elektrik alanını istiyor ya. Nereyi sorarsa sorsun. Çünkü içeride elektrik alan her yerde aynı. Dolayısıyla buradaki elektrik alanı şu aradaki toplam uzaklık ne kadar? iki D. K'daki elektrik alanı şöyle bulacağım. K'daki elektrik alan V bölü iki D kadar olacak. Hangi noktayı isterse istesin şiddeti buna eşit.
L'deki elektrik alansa bu iki levha arasındaki toplam uzaklık ne kadar? üç D. O zaman L'deki elektrik alan da üç V bölü üç D. Bakın burası bir bölü iki oldu. Burası da bir oldu. Oran kaçmış arkadaşlar? bir bölü ikiymiş. Şimdi burada önemli bir şeye değineceğim. Neden önemli? Çünkü bu bilgi daha sonra sığalarda karşımıza çıkacak. Şimdi sadece bir ön bilgi niteliğinde anlatacağım. Daha sonra bununla ilgili sorulara sığalar bölümünde bakacağız. İki tane paralel levhamız var burada. Bunlardan bir tanesi bir üretece yani pile bağlı. Bir tanesi ise üzerinde yükler var ama bir pile bağlı değil. Ve şöyle bir yorum yapmışız. Levhalar arasındaki uzaklık iki katına çıkarılırsa ne olur? Bunu yorumlayacağız şimdi. <clears throat> Öncelikle şunu hatırlayalım. Elektrik devrelerinde birbirine paralel bağlı olan elemanların potansiyelleri eşittir demiştik. Yani buradaki üreteç V kadarsa bu da V kadar, bu da V kadar olacak. Potansiyeller eşit olmak zorunda. E şimdi burada şuradaki paralel levhamız pile paralel bağlı olduğu için buradaki potansiyel neyse bu levhanın potansiyeli de hep o olarak kalacak. Ancak pili değiştirirseniz bu levhanın potansiyeli değişir. O zaman şimdi burada şöyle bir denklem yazalım. Şimdi buradaki elektrik alana V bölü D demiştik biz. Burada pil değişmediği müddetçe siz üstte ne yaparsanız yapın V değişmeyecek. Şimdi D uzaklığını iki katına çıkarıyoruz dedik. O halde D'yi artırırsanız V sabit kalacağı için buradaki elektrik alanı ne olacaktır? Azalacak. Diğer şekle geldiğimizde ise burada bir pile bağlı olmadığım için bu potansiyel değişebilir. Peki burada sabit olarak kalacak olan şey ne? Bu levhalar elektrikle yüklendiği için ve yük de korunumlu bir nicelik olduğu için buradaki yük miktarımla buradaki yük miktarım değişmeyecek. Yani burada levhaların yük miktarı sabit kalacak. Ve bu da şu anlama gelir. E eşittir V bölü D yazdığımda yük miktarım hep aynı kaldığı için elektrik alan şiddetim hep aynı kalacak demektir bu levhaların arasında. E siz uzaklığı artırsanız bile elektrik alan değişmeyecek. Bu durumda V bölü D oranının sabit kalabilmesi için D artarsa aynı oranda V de artacak ki elektrik alan şiddeti sabit kalabilsin.
Öyleyse kısaca tekrar özetliyorum. Bir levha pile bağlıysa orada potansiyel sabit. Bir levha pile bağlı değilse orada yük yani elektrik alan sabit. Aynı yorumu sahalarda da yapacağız arkadaşlar. Detaylıca tekrar orada bahsedeceğim. Şimdilik bu bir ön bilgi niteliğinde olmuş oldu. Bu bir köşede kalsın. Şimdi yüklü bir kürenin elektrik alanına bakacağız. Önce elektrostatikten bir şey hatırlayalım. İletken bir cismi, iletken küresel bir cisim mesela, elektrikle yüklersek tüm yükler bu kürenin dış yüzeyine homojen olarak yayılır demiştik. Çünkü buradaki bütün eksiler birbirini itecek. Şimdi kürenin içindeki elektrik alanı arıyorsam, hani daha önce de demiştik, elektrik alanı bulmak istediğim zaman o noktada bir artı bir olduğunu düşüneceğim. Şimdi kürenin içindeki elektrik alanı arıyorsam hemen orada bir artı bir birimlik yük olduğunu düşünüyorum. Şimdi buna etki eden kuvvetlere bir bakalım. Bütün eksiler bunu kendisine doğru çekmeye çalışacak. E her taraftan bu artı bir dışarı doğru çekildiği için bu cisme etki eden net kuvvet ne oldu şu anda? Sıfır oldu. O halde küresel bir cismin içerisindeki elektrik alan her yerde ne olacak? Sıfır. Çünkü ona etki eden bileşke kuvvet her taraftan çekildiği için daima sıfır eşit olacak. İçeride neresi sorulursa sorulsun elektrik alana sıfır diyeceğim. İçeride kimler var arkadaşlar? O noktası var. K noktası var. Bunların elektrik alan şiddeti sıfırmış. Tam yüzeye geldiğimde, L noktasına geldiğimde artık burada e, bu cisme etki eden elektriksel kuvvet sıfır olamaz. Çünkü yüklerin tam yanına geldik. Şu anda elektrik alan şiddeti kürenin yüzeyinde en büyük değere sahip. Ve bunu da şöyle hesaplıyorum. L'nin merkeze olan uzaklığı R kadarsa L noktasındaki elektrik alan K Q bölü R kare ile bulunacak. Benden hangi nokta istenirse istensin, L noktası, M noktası veya dışarıda bir nokta, uzaklığı daima merkeze göre alacağım. Zaten fizikte uzaklık daima merkezden merkeze alınır. Her zaman bu her yerde böyle. O zaman M'deki elektrik alanı isterse de M'nin merkeze olan uzaklığını alalım. Bu uzaklığa X diyelim. M'deki elektrik alan şiddeti de K Q bölü X kare kadar olacak arkadaşlar.
Grafikte bakın bize bunu gösteriyor zaten. Şurada grafiği buraya çizmişiz. Çünkü içeride her yerde sıfır. Tam yüzeye geldiğinizde en büyük değer aldı bakın. Buradan uzaklaştıkça da giderek elektrik alanın büyüklüğü azalıyor. Bu bir çıkmış soru. Bakalım birlikte. Her birinin elektrik yükü artı üç Q olan K ve L iletken kürelerinin yarıçapları R ve iki R'dir. Çizelim bu K ve L kürelerimizi. R'ye iki R. Yükleri de artı üçe artı üç. Küreler birbirine dokundurulduğunda, küreler birbirine dokunduruluyorsa hemen bir yük paylaşımı yapalım. Toplam yük altı. Toplam yarıçap üç. Ne yaptı oran? iki. Bu şu anlama gelir. Yarıçap başına iki yük düşüyor. Yani R olan son durumda artı iki yüküne sahipse iki R olan son durumda artı dört Q yüküne sahip olacak. Şimdi bu kürelerin yüzeylerindeki elektrik alanı istiyor soru benden. Yani tam şuralardaki. Hesaplayalım. Merkeze olan uzaklığa bakalım. Bunun elektrik alanı iki Q bölü R kare. Bunun elektrik alanı bölü oran istiyor çünkü. dört Q bölü dört R kare. Şimdi Q bölü R kareler gitsin. Burada da dört bölü dört gitti. Oran kaçmış arkadaşlar? ikiymiş bunların elektrik alanlarının oranı. Şimdi iç içe olan kürelerde elektrik alana bakalım. İki tane küremiz var. Bir tanesi Q bir yüküne, diğeri de Q iki yüküne sahip. Bir nolu bölge her iki kürenin de içinde olduğuna göre burada elektrik alan nedir arkadaşlar? Bir nolu bölümde sıfırdır. <clears throat> İki nolu bölüme geldiğimiz zaman iki nolu bölüme bir defa iki nolu bölüm büyük kürenin içinde. O halde Q ikinin burada etkisi yok. Çünkü kürenin içinde elektrik alan sıfır. Sadece kimin etkisi var? Q birin dışında olduğu için iki nolu bölge Q birin oluşturduğu bir elektrik alan var. O zaman iki nolu bölgedeki elektrik alan şöyle bulunur. K çarpı Q bir bölü işte bunun merkezine olan uzaklık ne kadarsa. R bir diyelim. R birin karesi. Şimdi üç nolu bölgeye geldiğimizde ise üç nolu bölgede bakın artık iki kürenin de içinde değilim. Yani burada iki kürenin de oluşturduğu bir elektrik alan var.
Ve ben buradaki bileşke elektrik alanı alacağım o zaman. Çünkü iki kürenin de etkisi var. Buradaki bileşke elektrik alanı kısa yoldan şöyle alıyorum. Madem ki iki tane kürenin etkisi var, o zaman şöyle yapalım direkt. Buradaki elektrik alanı K çarpı yükler toplamı yapıyorum arkadaşlar. Böylece oldukça basit olmuş oldu. Bölü işte aradaki uzaklık, merkeze olan uzaklık diyelim ki x kadar bölü x kare diyorum. Tekrar söylüyorum. Dıştaki bölgeyi aldığımızda iki kürenin de etkisi olduğu için toplam yükü alarak elektrik alanı hesaplayabiliyoruz. Soru üzerinde daha net anlayacağız şimdi. İki tane küremiz var bakın. X ve Y küreleri. X'in yükü eksi iki. Y'nin yükü artı bir. K L M'deki elektrik alanları soruyor. K ile başlayalım. K noktası X küresinin içinde olduğu için X küresinin bir etkisi yok. Kimin etkisi var? Y küresi. O zaman K noktasındaki elektrik alanı şöyle bulacağım. Yükümüz Q kadar, merkeze olan uzaklığımız da R kare. L noktasına geldiğimde artık iki kürenin de içinde değilim. L noktasına iki kürenin de etkisi var. O halde L noktasındaki elektrik alanı nasıl bulacağım? Toplam yükü alarak. Şimdi burada eksi iki var. Artı bir ile toplarsak toplam yük ne yapar? Eksi Q. Elektrik alanı hesaplıyorum. Hemen yükün tabi şiddeti hesaplarken büyüklüğünü alıyorum. Büyüklüğü Q kadar. Merkez olan uzaklığı da iki R'nin karesinden dört R kare. M noktasına geldiğimde M noktası da yine iki kürenin etkisi altında. Yine toplam yükü alacağım. Eksi Q şiddet için büyüklüğünü alıyorum. Q bölü merkez olan uzaklığın yani üç R'nin karesi dokuz R kare. E bu bir olmuş oldu. Bu bir bölü dört. Bu da bir bölü dokuz oldu arkadaşlar. O zaman K büyük L büyük M'ymiş cevabımız. Başka bir soruya bakalım. Yine iki tane küremiz var. İçteki artı Q yüküne, dıştaki Q iki yüküne sahip. Ve soru şöyle diyor bize. K ve L noktalarındaki elektrik alanlar eşit olduğuna göre. Hemen yazalım. K'daki elektrik alanı yazıyorum. K'da büyük kürenin etkisi yok. Onun içindeyim. Küçüğe bakıyorum. Q bölü R kare. L noktasına geldiğimde şimdi ne yapacağım? Hiçbir kürenin içinde değilim. Toplam yükü alacağım, değil mi? Q iki artı Q bölü merkez olan uzaklığın, yani iki R'nin karesi. dört R kare. E şimdi bu elektrik alanlar eşitmiş. Eşit diyelim. Q bölü R kare eşittir Q iki artı Q bölü dört R kare. E buradan R kareler gitti. dördü çarpım olarak buraya atalım. dört Q eşittir Q iki artı Q. Buradan Q iki üç Q gelmiş oldu. Şimdi bir de bu kürelerin elektrik alan çizgilerini çizelim arkadaşlar. Bir de ona bakalım. Şöyle elektrik alan çizgilerini nasıl çizeceğim? O noktadaki elektrik alan pozitifse pozitif özellik gösterecek şekilde, negatifse negatif özellik gösterecek şekilde çizeceğim. Mesela şimdi bu iki küre iç içe geçmiş küreler ve tam merkezde, tam şu orta noktada elektrik alan ne? Sıfır. İki kürenin de içinde çünkü. O zaman orada hiç çizgi olmayacak. Zaten seçeneklere bakın, hepsinin içini boş vermiş. Tamam, güzel. Eleyemedik bir şey yani. Kaldı. Şu bölgeye gelelim şimdi. Şimdi buraya geldiğimde büyük kürenin hala içindeyim. Onun etkisi yok. Kimin etkisi var? Eksi Q'nun. O zaman buna göre elektrik alanı çiziyorum. Elektrik alan çizgileri eksiden içeri girecek. O zaman burada eksiden içeri giriyorum şöyle. Şimdi dışarı çıktığımda dışarıdaki elektrik alanı nasıl buluyordum? Yükler toplamı. E şimdi burada artı Q, eksi Q topladınız, ne oldu yükler toplamı? Sıfır. O zaman dışarıda hiçbir yerde elektrik alan yok. Öyleyse dışarıya hiç çizgi çizmeyeceğim. Yani bu kürelerin elektrik alan çizgileri bu kadar olmuş oldu. Hangi seçenekte böyle verilmiş bakıyorum. Evet. E seçeneği doğru cevapmış. Bir de tam tersinden yorumlayalım bakalım. Biraz daha pekişsin. Mesela işte şekilde K ve L'nin elektrik alan çizgilerini vermiş. İçeriye hiç çizgi çizmemiş. Zaten öyle olması gerekiyor. İkisinin de içinde sıfır elektrik alan. Şimdi şu bölgede K'nın etkisi var sadece. Ve K'dan dışarı doğru çizgiler çizdiğine göre K'nın işareti kesinlikle nedir? Artıdır. Yani K artı yüklüdür. Doğru. Şimdi işte burada dışarısı güzel. Dışarıda bir etki var. Ve dışarı çıktığınızda bu etki nereye doğru olmuş? Bakın elektrik alan çizgisine içeriye doğru. Demek ki buraya geldiğimde yükleri topladığımda toplam yük negatif olmalı ki çizgiler içeri doğru çizilmiş olsun.
E şimdi burada yükler toplamı eksi ise e, K artıydı. O zaman L kesinlikle eksi olacak. Ve buranın eksi çıkabilmesi için de L'nin yükünün K'dan kesinlikle daha büyük olması gerekiyor. Ki toplamları eksi olsun. Şimdi biraz daha mantığını net anladık diye düşünüyorum. Peki diğer videomuzda elektriksel potansiyele başlayacağız arkadaşlar. Videoları kısa tutmaya çalışıyorum. yirmişer dakikalık olacak şekilde sizi sıkmasın diye. Ee, yani ilk gönderdiğimiz dört videomuz bir part oluyor tamamen. Ee, burada da iki video göndereceğiz. Bu da ikinci partımız olacak. Toplamda üç ya da dört partta, hani konunun başında söylediğim gibi üç ya da dört partta bütün konuyu bitirmiş olacağız. Ondan sonra da soru çözümlerine başlayacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere.